Arkadaşlar merhabalar, hepinize kolay gelsin. Ben Atılım Hoca. Bugün temel kavramların on bir numaralı testini birlikte çözmeye çalışacağız. İlk sorumuzla hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakınız burada kare içerisinde kutulara birden başlayarak şekil bir ve şekil ikideki gibi ardışık ve simetrik yerleştirilen sayıların toplamı orijinal bir değer almaktadır. Bu nedenle bu tür e, karelere orijinal kare denir. Şimdi birinci karemiz, bakın ikiye ikilik bir kare görüyorsunuz. Bu e, ikincisi de üçe üçlük bir kare. Onu da yazalım. Şimdi buradaki elemanların toplamı bir, iki, iki, üç toplam sekiz. Buradaki elemanların toplamı da yirmi yedi. Şimdi burada e, kesinlikle karelerin yerleştirilmesiyle toplam arasında e, bir bağlantı olmalı. Aşağıya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, n, burası n, n n'lik bir kare ve bunların toplamı da yedi yüz yirmi dokuz. Bizden n isteniyor. Bakın e, burada sekiz sayısı ikinin küpüdür. yirmi yedi sayısı üçün küpüdür. O zaman şöyle bir bağlantı var aralarında. E, kenar sayısı kaçtı? N. Onun küpü olarak söyleyebiliriz. Burası da yedi yüz yirmi dokuzdur. N buradan dokuz olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. İkinci sorumuzda A, B ve C birer e, sayma sayısıdır. Şimdi yüz kilogramlık bir terazi varmış. Bunun üzerine iki tane X bilyesi konulmuş. E, bunların ağırlığını bir hesaplayalım bakalım. iki x eşittir. A'nın üzerine bakın B ile A arası bir, iki, üç parçaya bölünmüş. B eksi A üç parçaya bölünmüş. Sadece bir parçasında duruyor. A'nın üzerine B eksi A'nın farkını üçe bölünce iki x'lik bilye ağırlığını hesaplamış olduk. Buraya geçelim. üç x var. Burada da A'nın üzerine C ile A arası, yani C eksi A arası beşe bölünmüş. bir, iki, üç, dört, beş. Kaç parçası alınmış? dört parçası. Şöyle parantez alalım. Şimdi en fazla yüz kilogramlık ağırlık tartabilen ibreli terazinin şekil birde A ile B, şekil ikide A ile C arası eşit bölmelere ayrılmıştır. Şekil birdeki özdeş cisimlerden iki tanesinin, şekil ikide ise özdeş cisimlerden üç tanesinin ağırlığı gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki Y'lik ağırlığın üçüncü terazide e, cevap şıklarından hangisi olabilir diyor. Şimdi önce biz şu x'lerden bir kurtulalım. Bakın x'leri eşitlemek istiyorum. Önce şurayı bir düzenleyeyim ben. iki x eşittir. Payda eşitlersem üç a, iki a artı b bölü üç. Burası üç x payda eşitlersem beş a dört A'sı dağılınca gidecek. Ee, A artı dört C bölü beş. Şimdi burada burayı iki ile burayı üç ile genişletmek istiyorum. Burada paydalar gider. iki A artı B. Çünkü bura altı x olacak. Burada altı x olur. O da iki A artı sekiz C bölü beş. İçler dışlar yapalım. Şuraya geçiyorum. on A artı beş B eşittir iki A artı buradan sekiz C. Buradan e, dikkat ederseniz iki A'yı karşıya aldım. sekiz A artı beş B sekiz C. A'yı karşıya alırsam beş B sekiz parantezine C eksi A. Şimdi C eksi A ve B ifadeleri var ve beş ile sekiz aralarında asal. B'ye sekiz K diyelim, C eksi A'ya da beş K dersek bu eşitlik sağlanır. Şimdi bizden istediği C eksi A artı B. Bu A'yı hemen başa aldım. Değişen bir şey olmayacaktır. C eksi A beş K, B de sekiz K, toplam on üç K. Şimdi cevap şıklarında on üçün katı olan sadece D şıkkında yetmiş sekiz mevcuttur. D şıkkını işaretleyelim ve üçüncü sorumuza bakalım. üç numaralı soruda bir e, dikdörtgenler prizması verilmiş. üç boyutunun çarpımı bize hacmini veriyormuş. A, B, C şekilde görüldüğü gibi. Aşağıdan da e, verilen ayrı ayrı üç tane gördüğünüz gibi e, dikdörtgenler prizması mevcut. Ve bizden birincinin A santimetre küp, ikincinin B santimetre küp, üçüncünün de C santimetre küp olduğu hacimlerinin verilmiş. Buna göre A, B, C'yi sıralayın diyor. Şimdi bakın, ortak olan yüz beş e, kenarlarını ben hemen iptal ediyorum. Yani hepsinin aynı olduğu için çarpımla çok bir e, bizim için önem arz etmiyor. Geri kalan kenarların toplamı bakın burada iki yüz sekiz, burada iki yüz sekiz, burada iki yüz sekiz. Şimdi bakınız, e, iki değerin toplamı, mesela basit bir ifade verelim. Mesela diyelim ki sekiz olsun. Şimdi bunların bizden hacim isteyen için çarpımlarına bakacağız. Ama sayılar büyük olduğu için ayrı ayrı çarpmamız gerekecek. Şöyle bir yorum yapalım burada. Mesela bire yedi olsun. Uzak seçiyorum. Sonra yaklaştırıyorum ikiye altı. Yaklaştırdım üçe beş, dörde dört. Bakın çarpımları on altı. Çarpımları on beş. Çarpımları on iki. Çarpımları yedi. Eğer sayıları en yakın seçerseniz çarpım maksimum değerini alır. Dolayısıyla en yakın olan yüz dörde yüz dört. Dolayısıyla B en büyüktür.
Sonra daha sonra birbirine yakın olan yüz altı ile yüz ikiyi görüyorum. Sonra C. En sonda A kalır. Dolayısıyla doğru cevabım C şıkkında işaretlenip hemen dördüncü sorumuza bir göz atalım. Şimdi bir toptancı alacak defterine yazdığı müşterilerden birine ait bilgiler aşağıdaki gibidir. Şimdi demek ki belli tarihlerde alışveriş yapılmış ve yazılmış. Toptancı ay sonunda müşterisine ait e, toplam alacak tutarını alt alta yazarken sayılardan bir tanesini bir basamak sağa kaydırarak, hmm, şurada olduğu gibi bakın yanlış yapmış. Sağa kaydırarak yazıyor ve e, toplama işlemini yaptı. Gerçek değerden bu kadar fazla buldu. Şimdi e, bu diyor bir basamak sağa kaydırdığı sayı hangisidir? Şimdi toplam yapılırken aslında bunu aynı yapmış. Sanki diğerlerine normalde buralara birer sıfır eklediğimizde diğer alacaklarını onla çarpılmış gibi yazmış. Bir ifadenin sağına sıfır konulursa o ifade onla çarpılmıştır. Peki eski durum neydi? Eski durum doğrusu A B C, D E F, X Y Z, K L M ve P R S idi. Yani bu kadar bunu toplarken bu hale dönüştürdü. Şimdi bakın A B C burada sağ, sıf-, e, sağ sıfır konulduğu için on katına çıktı. Normalde ikisinin farkını aldığımızda dokuz A B C'lik bir fazlalık var. Aynı şekilde ikisinin farkını aldığımızda dokuz D E F'lik bir fazlalık var. Zaten X, Y, Z'ler gidecek. Bunun hiçbir fonksiyonu yok. Yine dokuz K L M'lik fazlalık var. Bir de dokuz P R S'lik fazlalık var. Şimdi bunları topladığımız zaman dokuz parantezinde değerler gelecek ve bu fazlalık da on bir bin iki yüz seksen altı edecek. Her iki tarafı şurada dokuza bölelim. on bir bin iki yüz seksen altı bölü dokuz. Bunu yazdık. Burası iki, yirmi iki, on sekiz. Bura dört. Yukarıdan sekizi indirdim. Evet, beş kez var. Buradan kırk beş. Buradan da ne geldi? dört kez var. Buradan da sıfırı bulduk. Dolayısıyla bin iki yüz elli dört. bin iki yüz elli dört, e, şu anda kalan, e, değerlerdir. Bu da üç yüz yirmi dört, dört yüz seksen, iki yüz altmış beş ve yüz seksen beşin toplanmasıyla karşımıza çıkar. O zaman, e, geriye kalan X, Y, Z ifadesi toplama dahil olmamıştır. O da görüldüğü gibi altı yüz kırk ikidir. Bu şekilde doğru cevabımızın E şıkkında olduğunu görüyoruz.
Bakalım beşinci sorumuz bize ne anlatıyor? Beşinci soruda x, y birer pozitif doğal sayı, işte A bir, A iki, A üç indisleri verilmiş. Bunlar reel sayı. birden yüze kadar olan sayıların toplamı k verilmiş. K sayısını oluşturan terimlerden herhangi x tanesinin, o zaman şöyle yazalım. A bir, A iki, A X, buradan sonra devam ediyor. A yüz, biz buraya ne diyelim? K. Şimdi bakınız burada e, bu kısma herhangi, bakın e, herhangi x tanesinin, x sayısını oluşturan terimlerden herhangi x tanesinin, yani biz bu toplamı A diyelim. Geriye kalan toplamda k eksi a olur. Şimdi bu biz e, verilen ifadede eksi x katını alacağız. Yani buradaki ifadeyi eksi x ile çarpınca şu hale gelecek. Diyor ki diğer terimler ile toplandığında, yani k eksi a ile toplandığında k sayısından kırk sekiz eksi olacak. Eksik olacak. Şunları yazdık. Burayı a parantezine alırsak a parantezinde x artı bir, tabi eksilerden kurtuldum, bu ifadeyi verdi. Sonra aşağıda da k sayısını oluşturan terimlerden herhangi y tanesinin, yani aynı mantıkla geleceğiz. İşte burada a bir, a iki, nokta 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 a y, sonra yine a yüz, yine k diyeceğiz. Bu toplamada mesela biz diyelim ki B olsun, geri kalanlarda ne olur? K eksi B. Bunların da eksi y katı, yani e, B'yi eksi y ile çarpınca eksi B'y. Yine diyor e, diğer terimlerle toplandığında K eksi B ile topluyoruz. K eksi B ile topluyoruz ve K sayısından altmış dört eksik. Yine K'lar gider. Burayı da biz B parantezine alırsak eğer Y artı bir altmış dört. Şimdi alttaki ifadede eksi x katı ve eksi y katı alınan terimlerin toplamı eşit. Yani A ile B eşit. Şimdi A ile B eşitlersek o zaman şöyle diyebiliriz. Yani ikisini de aynı düşünüyorum. Bunları direkt devre dışına çıkarabiliriz. Ee, şöyle bir oran yapalım. Mesela A çarpı x artı bir kırk sekiz iken buraya da A diyelim, aynı olduğu için y artı bir altmış dört. Oranladığımı farz ediyorum. A'lar gidiyor. Bunlar sadeleşirse burası üç, burası dört. Ama e, tabi sadeleştirdiğimiz için buraya üçün katı olan bir değer yazabiliriz. üç K, buraya da dört K diyelim. Şimdi x artı bir üç K, e, y artı bir dört K. Bizden x artı y toplamı istendiği için toplayalım burayı. X artı y burası yedi K, şu bir bir topladım, karşıya attım. Dolayısıyla yedinin katından iki eksik. Bu da cevap şıklarında verilen sayıların içinde en fazla yüz yetmiş üç ile C şıkkında mevcuttur.
Altıncı sorumuz bize diyor ki bir numaralı evet e, daireden başlayarak bir veya iki numaralı ok yönünde tam sayıları yazıyoruz. bir numaralı ok yönünde ardışık tam sayılar yazıldığında kırmızı daireye x geliyor. iki nolu yani sola doğru yazılırsa da y sayısı buraya geliyor. Dikkat edin, biri iki kez kullandık. Yani burası bir, bura iki, üç, yine e, buradan devam edelim iki, üç, nokta nokta buraya doğru geliyor. Şimdi ben toplam daire yani halka sayısını bulmak için şöyle yazarım. X artı Y, doğru mu? Ama buradaki daireyi iki kez kullandığım için bir kere çıkarıyorum. Bir de şurada bakın iki tane boşta kalan var. Bir de onu eklersem toplam bana daire sayısını verir. O da x artı y artı bir. Burası bin iki yüz üç artı bir bin iki yüz dört olarak karşımıza çıkar. Şöyle yazalım oraya. bin iki yüz dört toplam halka sayısı. Diyor ki bir ve iki yönden sarı daire yazılabilecek sayıların toplamı nedir? Şimdi basit bir örnek veriyorum. Bakın. Şuradan kendim oluşturuyorum. Minik bir evet halka oluşturuyorum. Mesela şuraya gelen sayılara beraber bakalım. Buraya bir yazdım. iki yazdım. üç yazdım. dört yazdım. beş yazdım. altı yazdım. Buraya yedi geldi. Şimdi buradan yazıyorum. bir yazdım. iki yazdım. Buraya gelen üç. üç, yedi daha. Buraya gelenlerin toplamı on. Bakın elimde kaç tane halka vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz halka vardı. Bizim oraya yazacağımız değerlerin toplamı iki fazlası oldu on. Elimizde bin iki yüz dört halka var. iki fazlası bin iki yüz altı bizim bulacağımız değerdir. yediye bakalım. yedinci sorumuza beraber göz atalım. Şimdi e, görüldüğü üzere elli satır ve dört sütundan oluşan e, bir sinema salonunda koltuklar gösterilmiş. Buna göre e, diyor ki B iki numaralı koltukta oturan kişi ile D üç numaralı koltukta oturan kişi arasında beş kişi vardır. Zaten bir, iki, üç, dört, beş diye gitmiş. Şimdi burada esas olan şunu düşünmemiz lazım. Şimdi bakınız mesela buradaki A kişisi ile buradaki A kişisi arasında bir, iki, üç kişi var. Bir alttakine bakınca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir alta bakınca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın hep dördün katından bir eksik oluyor. Bunu nasıl yorumlayabiliriz? Mesela A dört ile bakın A dört ile A şöyle yazalım o A'yı. Evet, A bir arasında dikkat ederseniz kaç koltuk vardı? Az önce baktık. dört, sekiz, on bir koltuk var. Bakın indisler farkı nedir? üç.
Evet, e, üç çarpı dört eksi bir. Bu mantığı kullanıyoruz. Aynı şekilde mesela A üç ile A bir arasında yine aynı şekilde A üç burada, e, dört, üç daha yedi. Yine aynı şekilde indisler farkı iki, iki çarpı dört eksi bir. Gördüğünüz üzere ne yapıyoruz? İndisler farkını alıp alttaki sayıların farkını alıp dört ile çarpıp bir azaltıyoruz. Şimdi bizde diyor ki A üç ve C x artı beş. Ben bu C'nin yerine A x artı beşe bakayım. Şimdi C ile A arasındaki yorumlamaya bakacağız. Bakın arada kaç kişi var? Biz A'ya göre bakacağız. Şimdi A'ya göre bakınca C kişisi burada. Bakın C burada. Doğru mu? Şimdi bundan önceki kişilere bakalım. Kaç kişi arada var? Fazladan alacağız. Çünkü biz buraya göre konuşacağız. Bakın bir, bir de buradaki kişiyi kaldırıyoruz. iki kişi kaldırıyoruz. Dolayısıyla kırk beş değil kırk üçe göre yapacağız. Ama bizim A'larımız esas olacak. O zaman şuraya yazayım. A x artı beş ile A üç arasında x artı beş eksi üç çarpı dört eksi bir toplamda kırk üç kişi var. Bu işlemi yapınca şuradaki burası zaten iki olur. dört x, evet dört x artı yedi kırk üç. dört x yediyi karşıya aldım otuz altı. X buradan dokuz. Şimdi dokuzu yazdık. Bizden ne isteniyor? B üç ile, evet bunu yazarsam D nedir? D on bir istiyor. Ben D on biri bulmadan önce B on bire bakacağım. Sonra üzerine ekleme yapacağım. Şimdi B on bire bakalım. B on bir eksi B üç. Fark bu arada sekiz çarpı dört eksi birdi. Burada otuz bir kişi var. Yalnız e, biz şu anda B'yi bulduk. B'den D on bir arasına bakacağız. Şimdi B burası, bakın B burası. Dikkat edin. B burası. Evet. Bakalım kaç kişi var D'ye kadar. Buradaki B kişisini kaldırdığımız zaman boşluk olacak çünkü. Kaldırdım bir kişi. Bir de C'deki kişi var. iki oldu. Zaten D'ye geldik mi burada duruyoruz. otuz birdi. iki daha ilave ettik. O kişileri de kaldırmış olduk. Cevabımız otuz üç olarak bulundu. Geldik testimizin son sorusu. Evet. A, B, C sayıları ile ilgili sıfırdan farklı olduğu biliniyor. Şu ifadenin bir tam sayı olduğu söylenmiş. Ben hemen buraya x diyeceğim. A'yı çekmek istiyoruz. A buradan üç bölü dört x. Basit bir içler dışlar yaptım. Burası da aynı şekilde y olsun. Yani normal ifadeye göre. B'nin de evet biz şunu söyleyebiliriz. üç y gibi bir değer olabilir. Çünkü paydadan ne yapacak? Kurtaracak ki bu ifade bir tam sayı olsun.
Şimdi B çarpı C'de bir tam sayı. Şu anda ona karışmayalım. B bölü A yani üç y bölü A üç bölü dört x. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp. Şunlar gider. Cevap dört x y. E, x ve y zaten tam sayıydı. dörtle de çarpınca tam sayı. Bu doğrudur her zaman. A çarpı B'ye bakalım. üç bölü dört x çarpı üç y. Şimdi dokuz y bölü dört x. Şimdi y ile x arasındaki ilişkiyi bilemiyorum. dört gider mi gitmez mi onu da bilemiyorum. Dolayısıyla burada e, şu anda bir kesinlik yok. İki basamaklı en büyük sayı C'dir demiş. Şimdi ona da bir yorum yapalım. Şimdi burada B çarpı C, yani B çarpı C e, burada K gibi bir tam sayı olsun. B yerine üç Y yazdım. C, evet C buradan K bölü üç Y. Şimdi buradaki ifadede e, sonuçta e, C'nin e, ifadesi en büyük olarak doksan altı mıdır diyor. Şimdi bakınız, ben burada e, verilen ifadede K'ya vereceğim değerlere göre bu değişebilir. Değişeceği için mesela ben ne verebilirim? K'ya öyle bir değer verebilirim ki yani Y'yi de yok edebilir, üçü de yok, yok edebilir. Ve ben buradan vereceğim değere göre doksan altıdan daha yüksek doksan dokuz elde edebilirim. doksan dokuz elde ettiğim için dolayısıyla ben buradaki ifadede her zaman doksan altı cevabıyla karşılaşamayabilirim. Dolayısıyla buradaki üçüncü öncülde her zaman doğrudur ibaresine girmiyor. Yalnız bir bizim doğru cevabımızdır. Arkadaşlar böylelikle temel kavramların son testini çözmüş olduk. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, hoşça kalın.